Malumunuz olduğu üzere her yıl Kasım ayını Peygamber Sevdalıları Vakfı olarak Sahabe Ayı ilan etmişiz. Dolayısıyla yolumuzu aydınlatan sahabeler, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın gönüldaşları, onun için canını ve malını seve seve feda eden arkadaşlarının hayatını anlamak, onların bize çizdiği yolda yürümek, onları gençliğimizle tanıştırmak için bu programları yapıyoruz. Dolayısıyla bu pazar günü yolumuzu aydınlatan sahabelerden Mus'ab bin Umeyr ve Nesibe Hatun radıyallahu anhuma, onların hayatını anlatan bir program düzenlenecek Peygamber Sevdalıları Vakfı tarafından. Özellikle içinde yaşadığımız bu çağda gençlerimizin ciddi anlamda bir yozlaşma ve bozulmayla karşı karşıya olduğu, Allah Resulü ve onun kutlu sahabelerinin tanınmadığından, bilinmediğinden dolayı gençlerin kendine belki de kendilerini cehenneme götürecek veyahut da yanlış yollara sevk edecek idolların peşinden koşma, kendine başka rehberler edinmeleri dolayısıyla bugün gençliğimizin hali içler acısıdır. Biz de Peygamber Sevdalıları Vakfı olarak gençlerimize kimleri takip etmeleri gerekir, kimleri örnek almaları gerekir. Hem dünya hem de ahiret hayatlarının saadeti için kimleri örnek almaları gerekir noktasında işte gençliğimize, özellikle bu asrın gençlerine muazzam bir örnek olan genç sahabi Mus'ab bin Ümeyr'in hayatını anlatan bir program düzenliyoruz. Aynı zamanda yine kadınlarımızın da yozlaştığı, genç kızlarımızın da yozlaştığı, moda takibi noktasında olsun, genel ahlak noktasında olsun ciddi bir yozlaşmayla karşı karşıya kalınmış. Dolayısıyla biz Müslüman bir genç kızın, Müslüman bir genç kadının kimi kendisine idol alması, örnek alması, rehber alması gerektiği noktasında Nesibe Hatun radıyallahu anh'ın hayatını anlatan program yapıyoruz. Kurşunlu Camii'nde bu pazar saat 13'te bayanlara, 19'da ise erkeklere yönelik program yapıyoruz. Tüm sahabe aşıklarını, peygamber sevdalarını bu programa davet ediyoruz.